Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Halima dağdan düşüp şehit mi olacak? Osman, Lucas ve ordusundan nasıl kurtulacak? İlbay'ın sonu ne zaman bitecek? Ayşe babasıyla ilgili gerçeği öğrenecek mi Kuruluş? Osman altıncı sezon hikayesinde hangi yeni değişiklikler yapılıyor? Bugün bu konulardan bahsedeceğiz. Bu yüzden bu ilginç ve önemli bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor ve eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Böylece gelen her yeni ve ilginç bilgi size kolayca ulaşsın. Bir önceki bölümden bahsedecek olursak yüz yetmiş sekiz numaralı bölüm çok harikaydı ve reytinginde artış gördü. Çünkü tüm bölüm aksiyon ve gerilim doluydu ve gelecek bölümden bahsedecek olursak gelecek bölümün daha da iyi olmasını umuyoruz. Çünkü izleyiciler bölümün bittiği bu olayları merakla bekliyor. İlk konu Halima dağdan mı düşecek yoksa Osman Bey onu kurtaracak mı? O halde size Osman Bey'in Halima'yı kesinlikle kurtaracağını söyleyelim. Çünkü Halima'nın karakteri henüz ortadan kaldırılmıyor. Çünkü Halima'nın sırları henüz herkese açıklanmadı. Ve Osman Bey'den bahsedecek olursak tabii ki Osman Bey Lucas'ı yenecek ve oradan ayrılacak ve ayrıca Osman Bey'in askerlerinden bazılarının Osman Bey'in yardımına gelmesi ve Osman Bey'in oradan ayrılması da mümkün. Ama Lucas'tan bahsedecek olursak fragmanda gördüğümüz gibi Osman Bey Lucas'ı öldürdü. Bir önceki videoda Lucas'ın karakterinin Kuruluş dizisinden ortadan kaldırıldığını söylemiştik ve fragmanda da tam olarak aynı şeyi gördük. Lucas'ın karakteri önümüzdeki bölümde ortadan kaldırılacak ve Lucas'ın yerine Bursa'nın yeni valisi geçecek ve İlbay'dan bahsedecek olursak gördüğümüz gibi İlbay bir hain. Ayşe'nin babasını öldüren ve kendini Kayı Sardarı ve Ayşe'nin babası olarak tanıtan. Ve tabii ki İlbay, kızı Ayşe'nin gerçek babası olmadığını anlamasını sağlayacak bir hata yapacak. Birçok kişi İlbay karakterini sevdi ama son bölümde İlbay'ın gerçekte ne olduğunu gördük. İlbay, kendini kandırarak Kayı Sardarı yapan bir katil ve haindir. Yani tabii ki şimdi İlbay'ın sonunu çok yakında göreceğiz çünkü Moğollar olduğu sürece İlbay da olacak. Moğollar ortadan kalktığında İlbay da Moğollarla birlikte ortadan kalkacak ve Kuruluş dizisinin hikayesinden bahsedecek olursak fragmanda gördüğümüz gibi hikaye artık Bursa'ya kaydırıldı ve bazı çekim görüntüleri de sızdırıldı ve bu görüntülerde büyük bir kabilenin de girdiği görülebiliyor. Çünkü bu çekimde askerlerin kıyafetleri farklı ve bayrakları farklı. Yani tabii ki hikayede büyük değişiklikler yapılıyor ve bu değişiklikleri yüz sekseninci Bölümde göreceğiz ve çekimler sırasında büyük bir savaşın yaşandığı ve kesinlikle yeni bir kabile ile ilgili olduğu görüldü. Ayrıca Garmiyan kabilesinin de girmesi mümkün çünkü Garmiyan devleti Osmanlı döneminde çok büyük bir devletti. Garmiyanların şimdi Kuruluş dizisine dahil edilmesi mümkün ve Karasi Bey'den bahsedecek olursak Karasi Bey'in de önümüzdeki dönemde Osman Bey'e katılması ve ardından Bursa kuşatmasının başlaması mümkün. Ayrıca Kuruluş dizisine tarihsel olarak bazı yeni karakterlerin de dahil edildiğini duydum. Seyirci çok büyük bir tarihsel karakteri yani Turgut Bey'i bekliyor. Mehmet Bozdağ'dan Turgut Bey'i Kuruluş dizisine dahil etmesi isteniyor. Böylece seyircinin Kuruluş dizisine olan ilgisi devam etsin. Siz hangi karakterin hayranısınız? Lütfen değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.